Arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Fedakar bir şekilde çalıştınız orada. Türk milletinin en önemli özelliklerinden biri de böyle zor günlerde milli birlik, beraberlik duygusu içerisinde yardımlaşma duygusunu da en üst seviyede gerçekleştirerek çalışması, bir ve beraber olması. Sel felaketinden etkilenen bölgede özellikle Kastamonu, Bozkurt ve bazı ilçeleri, işte Bartın, Sinop'un Ayancık, oradaki sel zararlarının giderilmesi konusunda Tokat olarak da, Tokat ekibi olarak da çok fedakar bir şekilde çalıştınız. Ali askerlerimiz de kahramanca, fedakar bir şekilde çalıştılar orada. Hepinizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah güç kuvvet versin.
Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun Sayın Valim.
Celal.
Jandarma Teğmen Celal Çaltepe.
Tebrik ediyorum.
Sayın Valim.
Gel.
Jandarma Asteğmen Yusuf Keskin.
Jandarma Asubay Çavuş Ahmet Ulu.
Sayın Valim.
Jandarma Uzman Çavuş Ahmet Öztaşlar.
Tebrik ediyorum.
Sol. Jandarma Uzman Çavuş Tahsin Durmaz.
Tebrik ediyorum.
Sol.
Jandarma Uzman Çavuş Akif Akdeniz. Jandarma Uzman Çavuş Yasin Büyükturan. Sol. Jandarma Uzman Çavuş Ömer Avcı.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu sayı içerisinde bildiğiniz gibi Batı Karadeniz bölgesinde Kastamonu başta olmak üzere, Bozkurt merkez, ilçe merkezi başta olmak üzere Sinop, Ayancık'ta ve Bartın'ın bir kısmında sel felaketi meydana geldi. Orada bir kısım vatandaşlarımız hayatlarını kaybetti. Kendilerine rahmet diliyorum. Karadeniz o bölgeye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Elbette ki giden canları geriye getirmek mümkün değil. Ancak orada devlet millet işbirliğinin kaynaşmasının en büyük örneğini gördük. Devlet bütün kurumlarıyla, kişileriyle, gücüyle, kapasitesiyle, imkanlarıyla sel bölgesindeydi. O sel zararlarının ortadan kaldırılması, vatandaşlarımızın hayatının, yaşamının normale çevrilmesi konusunda büyük fedakarlıklar gösterdi. Allah şükür de kaldırıldı. Buradaki zararların büyük bir kısmı. Biz de oradaydık Tokat ekibi olarak.
Sayın Valim, Zile Belediye Başkanı adına geldi.
Öyle mi? Tamam. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu orada görev yapan arkadaşlarımıza teşekkür belgesi gönderdi. Devlet millet adına. Biz de o belgeleri kendilerine takdim ettik. Kendilerine şeref madalyası olur. Şöyle ki zor günde uzatılan el unutulmaz derler ya.
Efendim abi.
Aslında bu bir görev. Milli birlik, beraberlik duygusuyla biz hareket ediyoruz.
Röportaj yapıyoruz ya.
Oradaki insanların acısını biz yüreğimizde hissediyoruz. Üzüntüleriyle üzülüyoruz. Dertlerini dert ediniyoruz. Çorbada bir tuzumuz varsa Tokat ekibi olarak insanların yaşamının kolaylaştırılması, o bölgedeki sel zararlarının giderilmesi konusunda kendimizi mutlu ederiz.
Abi madalyalar, abi madalyalar falan şey yoktu. Yetişememiş eskiden.
Bu bizim görev.